Keşeye meşeye gitmesin.
Ana ömründe sana yapıverdi miydi bana böyle ekmek?
Bak bak, vurma vurma vurma.
Şey maya. 20 var şu ucunda 20 var. At, yapıştı un at.
Açamazsan alırım 20 liranı mı?
Açtım lan üstü daha nasıl açacağım?
Olmaz. O börek olacak o.
Tamam, o da ufak böyle.
Dedeme bak maşallah maşallah.
Ben de atıyordum.
Evet Mevlüt valla.
Çağırın anamı.
Mevlüt 20 liraya kaldırıyor. Ana!
Dede vallahi bak 20 lirasına girdik bak iddiaya.
Anne sen böyle
Açamazsan saymam.
Aç aç.
kocayı ne diye şey yapmadın?
Ana!
Dedi ki herkes açar.
Ay ana bir gel kız.
Ne? Yapmadığım vallahi hayatta benim hiçbir şey yok.
Maşallah vallahi baba ekmek tutalım seni yövmeyeci. 75-100 lira yövmeye az değil bak.
Ne dedi?
Yövmeye 100 lira vallahi. Sağa sola vereceğimize sana verelim parayı. Keşeye meşeye gitmesin mi?
Ana ömründe sana yapıverdi miydi bana böyle ekmek?
Bak bak vurma vurma vurma.
Maya.
Vurma.
20 var işin ucunda.
İşi ucunda 20 lira.
20 lira var.
İşin ucunda 20 var. At, yapıştı un at.
Açamazsan alırım 20 liranı mı?
Açtım lan üstü daha nasıl açacağım?
Olmaz. O börek olacak o.
Tamam, o da ufak börek olur. Vallahi orada olur ufak.
Neyse hadi bir böreğe 20 lirayı hak ettin.
Oklavayı sarman lazım baba.
Dedi olmaz, oklavaya sar dedi. Şöyle bir ters düz et.
Dalga geçme benim de.
Vallahi ters düz et. Niye dalga geçeyim?
Evet, oklavaya sardı, oklavaya sardı.
Al işte vallahi oklavaya sarman lazım. Ver
Dur kızım
Bir baba ben
anneme bir.
dur sen.
büyüdeyim ver ver. Büyümeyecek ver büyümeyecek.
Bak dalga mı geçiyormuşum bak.
Allah Allah. Ya daha var oklavaya sarmaya. Ana.
Ya neyi var? <laughs>
Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Ana.
Ya siz ne biliyorsunuz da konuşuyorsunuz?
Az daha açacağım.
Oğlum çek tepeme çıktı.
Dede sen gençliğinde yaptın mıydın bunu?
Babaannene sor yaptı mıydı?
Kalk hadi tamam hadi.
Abi çık götünü.
Hadi 20 lirayı hak ettin dedi.
20 midir?
Vereceğim.
Evet vallahi vereceğim.
Evet 20 mi 20 mi 20 mi
Ver para ver de.
Verecek.
verin.
Vallahi cüzdanı bulamadım.
20'sini verin lan.